Şaka değil mi? Şaka yapıyorsun yani.
Yo, gayet ciddiyim.
Elif saçmalamasana ya. Orası benim değil ki, Ayşegül'ün evi.
O ev hiçbir zaman Ayşegül'ün olmamış ki. Avukatın senin dediğini yapmamış. Evi Ayşegül'e vermemiş. Ama her zamanki gibi senin dünyadan haberin yok.
Gerçekten insan gibi konuşacağını sanmıştım biliyor musun? Ama sen tabii her zamanki gibi kendi hayal dünyanda yaşıyorsun.
Can, o ev senin ve boşanırken o evi bana vereceksin.
Sen delirmişsin.
Bu arada boşanma davası açtığın için eve tedbir koydurdum. İstesen de kimseye devredemezsin.
Ne yaptın sen, ne yaptın? Ne yaptın? Bana bak. Senin o saçma sapan işlerini ayıracak vaktim yok benim. Mahkemede görüşeceğiz.
Mahkemeden önce bir annenle konuş istersen.
Annemin bu işle ne alakası var ya?
O evin Ayşegül'e devrolmaması için talimatı Medya teyze verdi. Benim verecek halim yok. Hadi bakalım Medya Hanım. Bana verdiğin akılları bir de oğluna anlat.
Ay babacığım, siz de güya kavga sevmezsiniz ama ne zaman televizyonda birbirine bağırıp çağıran bir grup adam görseniz oturup saatlerce onu izliyorsunuz yani.
Ben ajansı alıyorum kızım, bakıyorum memlekette ne olmuş ne bitmiş diye.
Hı. Sen kendi evinin haline sahip çıktın da memleketin hali kaldı.
Ne? Ne diyorsun sen ağzının içinde ya?
Yok bir şey babacığım. Aa, kapı. Kim ola ki bu saatte?
Ah Can hoş geldin oğlum.
Anne sen gene ne altlar çeviriyorsun söyler misin?
Hangisi?
Oğlum yavaş, ne oluyor?
Anne Elif'in yanından geliyorum.
Oğlum, benim o hamilelik işiyle hiçbir alakam yok. Elif sana ne anlattıysa hepsi yalan, iftira.
Ayşegül'ün evi anne. Ayşegül'ün evi boşanma esnasında kızın üstüne geçmemiş, doğru mu?
Ha, Sen onu mu diyorsun? Evet, sen de orası.
Ya ne demek bende? Niye bende? Sen nasıl benim avukatıma müdahale edebilirsin?
Bir defa o bizim aile avukatımız, senin şahsi elemanın değil.
Anne!
Oğlum bana bağırma. Ben ne yaptımsa senin hakkını korumak için yaptım.
Ya anne ne hakkı Allah aşkına, ne hakkı? Ev zaten kızın evi dede, bir şey söyler misin anneme?
Ne söyleyeyim evladım, hiçbir şey anlamadım ki, anlatın da anlayayım.
Ben anlatayım babacığım. Oğlumun hakkını korumaya çalıştım, suçlu çıktım.
Ya anne benim o eve ihtiyacım mı var? Niye böyle bir şey yapıyorsun?
Bir dakika o zaman. Oğlum madem ev senin, verirsin kıza olur biter.
Dede Elif boşanma davasını bahane edip eve tedbir koydurmuş.
Çok da iyi yapmış.
Oo, ne olacak şimdi?
Bilmiyorum dede. Halledeceğim bir yolunu bulup. Anne sen de sakın bir daha benim işlerime burnunu sokayım deme.
Nankör, hain evlat.
Can, dışarıda beni bekle evladım.
Ay babacığım bir de siz başlamayın ne olur yani ya.
Can, dur oğlum dur, beni bekle dur. Can.
Ay ben bu ailenin erkeklerine yaranamadım bir türlü. Ne oğluna, ne babasına, ne dedesine. 3 nesildir evi terk eden edene. Oh çok iyi yapmış.
Oğlum sen anneni bilmiyor musun? Kendi aklınca sana <laughs> iyilik etmiş işte.
Ya dede ben biliyorum annemin neyi niye yaptığını. Ama bana da yazık değil mi? Ben çok yoruldum artık. Benim de bir canım yok mu? Benim de bir canım var. Yoruldum ben ya.
Tamam tamam. Bak hadi beni bir yere götür de bir çay içelim ha. Kafayı dağıtırız biraz.
Bu saatte mi?
<laughs> Supaya bak. Ben bu saatte sokağa çıkamaz mıyım yani?
Çıkarsın tabii.
<laughs> Hadi o zaman. Şöyle sakin sakin de konuşuruz, tamam mı? Aman be oğlum, hemen karalar bağlama. Bulunur bir çaresi.
Dede baksana kıza göz göre göre yalan söylüyorum ya.
O zaman söyleme yavrum. Yetti artık yalanlar değil mi? Açık açık söyle Ayşegül'e Elif'in niyetini.
Nasıl söyleyeyim dede? <laughs> Ne diyeyim yani? Ayşegül ev aslında senindi. Ama avukat ve annem sayesinde senin değilmiş benimmiş. Şimdi de Elif o evi alıyor. Böyle mi söyleyeyim yani?
Can, o ev Ayşegül'ün. O ev sizin yavrum. Elif'e düşmez o ev.
Ne yapabilirim ki dede? Kız elimi kolumu bağladı benim.
Can, bu kız hamileyim diye seni kandırmadı mı?
Of, hem de ne biçim kandırdı dedi.
Tamam be yavrum, o zaman sen de mahkemede bunu söylesene.
Nasıl ispat ederim dede? Olmayan hamileliğin delili de olmaz herhalde.
Of.
Buldum. Naci'yi şahit göstereceksin.
Konuşur mu ki?
Para verirsek konuşur. Bu işi de zaten para için yapmadı mı? Adam bir numaralı tanık evladım.
Dede aynı zamanda da bir numaralı sanık. Ya dediğin gibi adam para için her şeyi ayarladı. Her şeyi o yaptı. Şimdi gidip ifade verip itiraf eder mi?
Oh, o da var ya. Ama dur bakalım ben. Belki ben konuştururum onu ha. Eğer o bir konuşursa her şey hemen çözülür. Ondan sonra da Elif senden niye evi almak zırnık bile alamaz oğlum. Sabret. Sabah ola hayrola oğlum. Naci parayı görünce gevşeyecektir, göreceksin. Hı?
Benim pek umudum yoktu. Hadi inşallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.
Kalbim darma duman, senden iz yok.